İNGİLTERE Türkiye konusunda uyardı. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İngiltere'de hükümet Türkiye'de son dönemde iyice artan başıboş köpek saldırıları nedeniyle vatandaşlarına uyarıda bulundu. Türkiye'de son dönemlerde iyice artan başıboş köpek saldırıları insanları tehlikeye atmaya devam ediyor. Her geçen gün çok sayıda vatandaşımız bu saldırıların kurbanı olurken, bu canlıların toplanarak sağlıklı bir şekilde yaşayacakları barınaklara taşınması çok yavaş ilerliyor. Son saldırı ise Ankara'da yaşandı. Grup halinde gezen köpekler genç bir kıza saldırdı. Genç kız bir sürücünün kornaya basması ve bir vatandaşın köpekleri korkutmak için elinde sobayla bölgeye gelmesi sonucu kurtarıldı. Artan köpek saldırıları sonrası İNGİLTERE, Türkiye'ye gidecek vatandaşları için oluşturduğu seyahat uyarı listesine köpek saldırılarını da ekledi. Hükümetin resmi sayfasında Türkiye ile ilgili bölümde Stray Dogs başlığı altında yer alan bilgilendirme notunda çoğu şehirde başıboş köpeklerin olduğu, yerel yönetimlerin bunları kontrol etmek için harekete geçtiği ancak bu canlıların sürüler halinde dolaşarak saldırdığı ifade edildi. İngiliz hükümeti tarafından yapılan uyarının devamında kendinize iyi bakın, sakin olun ve başıboş köpeklere yaklaşmayın ifadesi kullanıldı. Açıklamada Türkiye'nin hayvan hastalıkları konusunda tecrübesine atıf yapılarak eğer ısırılırsanız sağlık kuruluşlarından yardım alın denildi.